Abdest zor diye namaz kılmayan bir tayfa var. Abdestin zor olmasının sebebi de ayaklar. Ya yoksa abi sen zaten abdest alıyorsun. Mesela abdesti düşün. Eller, yüz, kollar.
Tabii canım.
Ayaklar dediğin zaman olaya bir prodüksiyon giriyor, anladın mı? Mesela abdesti şeye düşün. Bak abdestte ayaklar yok. Şadırvan konsepti komple iptal oluyor. Çeşme var, hemen yıka. Ama oturaklar, demirler, anladın mı? Orada peçeteler. <laughs> Niye var bunlar? Ayaktan dolayı abi. Bak bütün abdest ayağa bina edilmiş. Gerçekten abdesti zorlaştıran şey bu. Ve mesela diyelim ki kızını evlendiriyorsun. Adam namaz kılıyor mu merak ediyorsun. Götür onu dışarıda abdest aldır. Bir kere dışarıda ayağını yıkayan adamın dengeyle ilgili hiçbir sıkıntısı yoktur. Tek ayak üstünde. Ninja gibi. Hiç düşmem. Pat pat pat. Abdestimi alırım, tamam mı? Ondan sonra ayağı kurulamak. Eğer o adam sağ ayağını sol pantolonunun paçasını silmiyorsa ondan adam olmaz. <laughs> Gerçekten abdest abi. Ayak kısmı abdestin en büyük zorluğu. Ama katlanıyoruz yani. Yapacak bir şey yok abi. Yani güzel tatlı bir şey. Küfürsüz eğlenmek istiyorsanız Keyfe Keder'i takip edebilirsiniz.